Hoş geldin videoma. Çekilişimize katılmadığını duydum. Yepyeni bir telefon çekilişi, bakın telefon diyorum. Katılmadıysan hemen açıklamadaki linke tıklıyorsun. Hadi dilersen videoya geçelim. Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine manyak bir video ile karşınızdayım. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar e, hızlıca hemen halletmek istiyorum. Çekilişimiz var, telefon çekilişimiz var. E, katılmadıysanız hemen açıklama, açıklamadaki linke tıklıyorsunuz, katılıyorsunuz. Bu birincisiydi. İkincisi de arkadaşlar kanalımızın e, beğeni oranları birazcık düşüşte. E, videoyu beğenerek en azından önerilenlere düşmemizi sağlayabilirsiniz. Tekrardan aktifliğimizi toplamak adına, çünkü yaklaşık üç haftadır video atmıyorum. E, aktifliğimiz gerçekten birazcık düşmüş. E, o aktifliği kaldırmam için de sizin her izleyenin e, beğenisine ihtiyacım var diyelim. E, evet, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, hem oyuna yeni bir etkinlik getiriyoruz hem de bedavadan MyClub Coins kasıyoruz arkadaşlar. E, bunu nasıl mı yapıyoruz? E, bir uygulama var, onu e, indireceksiniz. Daha doğrusu telefonunuzda başka V P N varsa ondan da yapabilirsiniz. Olur mu bilmiyorum ama e, ben U F O V P N öyle. Onu öğren-, önereceğim arkadaşlar sizlere. E, linkini koymayacağım ama U F O V P N zaten ondan da kurulumunu nasıl yapıldığını vesaire videonun sonunda göstereceğim. E, şimdi görmüş olduğunuz gibi burada yepyeni bir etkinlik geliyor. Çok, e, hiç alakası olmayan bir etkinlik geliyor. Bununla giriş yaptığınız zaman videonun sonunda kurulum var. E, kurulumu videonun sonuna attım bu seferlik. Şimdi resimler yüklensin. Heh. Görmüş olduğunuz gibi kırk kulüp var diyor buradan diyor. Sen birini seçeceksin ve oynayacaksın, kazanacaksın diyor. Ve <coughs> kazanırsan diyor sana bir ödülüm var diyor. O ödül de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada elli MyClub Coins. Çok kolay. Ee, sadece buraya katılıyorsunuz ve herhangi bir e, kulüp seçmeniz gerekiyor. Buradan tek tek kulüplere bakarsınız siz. Ben size burada Vissel Kobe'yi ön-, öneririm. Çünkü e, Iniesta ve Podolski var. İki tane yıldız var bir kere. E, bunu seçerseniz daha kolay kazanırsınız diye düşünüyorum. David Villa da varmış bak. David Villa da varmış burada. Podolski burada değil miydi? Aa, burada işte, burada göremedim bir an. Bir an göremedim Podolski. üç tane önemli yıldız var. Buradan devam ettiğinizde arkadaşlar işte, ee, işte diyor maça diyor, e, ve puan toplamanız gerekiyormuş sanırım. Şu anki maç diyor. beş puan mı toplamamız gerekiyormuş? Etkinlik ayrıntılarına bakalım.
Ee, hiç okuyamadım ama. İkinci kez bitirirseniz de iki tane de Special Trainer veriyor bu arada. Ee, burada sanırım ha, üç puan kazanın diyor. He, sadece kazanmanız gerekiyormuş. Maça dedim ama ben demese miydim? Demeseydim değil mi? Neyse, ben maçı oynamayacağım arkadaşlar. Kuruluma geçelim. Şimdilik dedik ma- maça diye ama e, oynamayacağım. E, şimdilik bu kadar da. Dilerseniz şimdi kuruluma geçelim. Kurulumda e, zor bir şey yok. Kurulumda kolay, merak etmeyin. Rakip aranıyor. Ha, bir de online. Online'mış, haberiniz olsun. Online yapıyoruz sanırım. E, bunu siz buradan halledersiniz abi. Bir ödül falan veriyor muyum? Vermiyormuş. Tamam. Güzel. Güzelmiş ya etkinlik. Ee, bu güzel oldu. elli My Club Coins bedavadan tertemiz indiriyorsunuz abi. Siz halledersiniz onu. Ben size kurulumunu şimdilik öğretmiş oldum diyelim arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Umarım bu çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Ne kadar çok oyuncu varmış bu hesapta da. Eğer çekmiş olduğum bu videoyu beğendiyseniz yapmanız gereken işlemi zaten biliyorsunuz. Açıklamada, e, açıklama diyorum. Aşağıdan beğenirseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdi kuruluma geçelim.
Evet.
Buraya geldiğinizde arkadaşlar şu Smart Location'a basınca direkt bağlanmaya başlıyor.
Hadi bakalım.
Ee, siz şuradan Choose Location buna basıyorsunuz öncelikle. Daha sonra e, burası açılıyor ve free kısmına geleceğiz. Bu free kısmından arkadaşlar bizim Japonya kısmını seçmemiz gerekiyor. Tabi seçemedik. Heh. Bundan sonra Tokyo'ya basıyorsunuz. Bunu ayarlıyor ve e, yukarıda anahtar işareti çıktıktan sonra arkadaşlar halletmiş oluyorsunuz. Yani oyuna giriyorsunuz ve o etkinlik geliyor. E, ama Wi-Fi'ye bağlıyken ve üstteki anahtar varken bu şekildeyken girmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun, bunu hatırlatayım. E, diyelim bu kadar abi videomuz. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. İlerleyen bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.